Merhaba arkadaşlar, ben Umut Memiş. Bugün sizlere 2025 yılında Instagram hikayesinde YouTube videolarının nasıl paylaşıldığını anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, 2025 yılında Instagram hikayesinde YouTube videolarının nasıl paylaşıldığını gösterebilmem için öncelikle cep telefonundan YouTube uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz zaman burada herhangi videoyu dediğim yöntemle paylaşabilirsiniz. Ama arkadaşlar ben telif yememek için kendi videolarımı paylaşmak istiyorum. Buradan arkadaşlar en son Philips uygulaması ile Philips tıraş makinesinin videosunu atmışım. Bununla ilgili arkadaşlar sağ köşede 3 tane nokta var. Oraya bastığımız zaman paylaş butonu var. Basıyoruz arkadaşlar. Bağlantıyı kopyala işareti çıkıyor karşımıza. Oraya tıkladığımız zaman arkadaşlar bağlantı kopyalanıyor. Ondan sonra arkadaşlar şöyle kanalımızın ekran görüntüsünü alıyoruz bu şekilde. Benim gibi YouTuber'lar için, YouTube videosunu paylaşmak isteyenler için. Aldıktan sonra arkadaşlar çıkıyoruz ve Instagram şeyimize giriyoruz. Instagram uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz zaman hikayeler kısmına basıyoruz. Burada arkadaşlar sağ alt köşede fotoğraf imgesi çıkıyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar ve fotoğrafımız çıkıyor. Çıktığımız zaman arkadaşlar sağ üst köşede çiz işareti var. Öncelikle şu yazıları silmek için, şuraları komple karalamak için çiz işareti var arkadaşlar. Tıkladığımız zaman çiz yazısı çıkıyor. Basıyoruz arkadaşlar. Ve solda, şu sol köşede bu kalem işaretini istediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Ve arkadaşlar beyaz rengi seçtim. Ekran komple beyaz olsun diye. Ve bu şekilde arkadaşlar çiziyoruz. Sadece bu video kalıyor. Sonra bitti yazısı var arkadaşlar sağ üst köşede. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman arkadaşlar şurada gülen bir tane emoji var ortada. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada şu aşağıda arkadaşlar bağlantı işareti var. Oraya tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman internet adresi yazıyor. Buraya az önce bağlamış URL'sini kopyalamış olduğum videonun uygulamasını URL'sini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Buraya da video ile ilgili ne yazmak istiyorsan onu yazıyorsun. Ben mesela yeni videom yayında diye yazıyorum arkadaşlar.
Yayında bir tane de arkadaşlar parmak işareti asmak istiyorum. Çünkü üst köşede olduğunu göstermek için. Bu şekilde arkadaşlar. Ve bunu da üzerine tıkladıkça arkadaşlar rengi değişebiliyor. Ve geniş büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan da şu sağ köşede bulunan, alt köşede bulunan yazıdan da işaretten de paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde YouTube uygulamamızda YouTube videosu Instagram hikayemize paylaşılıyor arkadaşlar. Şu anda paylaşıldı. Ve arkadaşlar yeni videom yayında olan yazının üzerine tıkladığımız zaman bu şekilde az önce paylaşmış olduğum YouTube videosu URL'si geliyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz ve
Ben Umut Memiş. Bugün sizlere Philips'in 5000 serileri.
az önce 2-3 gün önce paylaşmış olduğum YouTube'da paylaşmış olduğum videonun hikayesini atmış olalım arkadaşlar. Instagram'da YouTube videoları paylaşma özelliği de bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de benim yapmış olduğum yöntemle Instagram hikayesinde kendi videonuzu ya da başka bir YouTuber'ların, insanların videolarını paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatmak istediğim bu kadardı. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.